Herkese merhaba arkadaşlar. Poppy Playtime Chapter 2'ye hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum arkadaşlar. Bu aralar fazla müsait olamıyorum. İçerik bir anda bulamadım arkadaşlar ve dediğim gibi fazla müsait olamadım. Yani tatil zamanı aşırı bir yoğunluk var ve son zamanlarda video atmaya çalışacağım elimden geldiğimde. Chapter 2'ye başlamıştık biliyorsunuz. Ama biz bu videoda Chapter 2'ye başlayıp Chapter 2'ye 2 bu videoda bitireceğiz. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Biraz oyun kastığı için. Evet. New game diyoruz. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Önce iki izleyelim, ardından devam edeceğiz. İzliyoruz. Evet, yeri olan rengi aklınıza getiremeyeceğiniz yapabilirsiniz diyor. Elinizde nasıl eğlenir diyor. Yeni vakti derken işler burada kötüleşmeye başlıyor. Sesleri. Ananı satarım senin de. Sakın. Sakın.
Evet. Bildiğiniz üzere 4 çıktı da ben daha 3'ü oynayamadım. Yani 3'ü de elbet oynayacağım. Yani indirebilirsem tabii, Android versiyonu çıktı mı hiç bilmiyorum ama. Neyse. Biz başlayalım artık. Hadi bakalım. Evet. İnşallah açılacaksın. Oğlum bu ne? Parlaklığını açalım biraz. Brightness'i fulle. Alt yazı olsun mu arkadaşlar? Neyse bilemedim. Şimdilik alt yazı olmasın. Ya da olsun ya, olsun. Evet, alt yazı olsun arkadaşlar. Bu arada alt yazıları biraz eksik olabilir yani. Eksik ayarlanmış sanki biraz ama neyse. Evet. Arkadaşlar başlıyoruz. En son Huggy Wuggy'yi aşağı atmıştık. Biraz sesini açacağım. Koşalım. Stairway B09 B9 pardon. Bu taraftan diyor. Devam et. İşte bu Poppy'nin sesi lan. Poppy seni bulursam var ya. Tamam. Dediğim gibi alt yazılar biraz eksik tamamlanmış olabilir. Kusura bakmayın lütfen. Evet, anahtarı alalım. Kaç abi. Hop. Hop. Bir dakika lan, ne tarafa gidecektim? Heh, şu kapı. Elliot Ludwig. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Kaset verdi. Kaseti izleyelim. İzleyelim bakalım şu kaseti.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co.
Evet, fabrikanın nasıl kurulduğunu anlatıyor şu anda.
Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19.
19 diyor, nedense yarıda kesiliyor. Ben de anlamadım. Neyse evet devam edelim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çekil abicim. Çekil bakalım. Selamun aleyküm. Lan!
Oh, sorry.
Ne oluyor?
I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on.
Tamam anladım. Elektriği açmaya çalışıyorsun. Çekil. Çekil papi. Hop. Hop. Tamam. Okey. Kolaydı.
<clears throat> I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it.
Tamam. Bu da bende var.
We're gonna get out of here.
Buradan çıkıp gideceğiz. İnşallah çıkıp gideceğiz.
As soon as you get on up here. <laughs>
<laughs> Ne kadar komik. Tamam çıktım. Çıktım abisi.
Hey, I'm up here.
Tamam.
I see you. <laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
Evet, bunlar da fabrikanın kurucusunun resimlerine ait. Neyse umurumda değil. Umurumda değil şu an. Hop. Tamam. Tamam, kapı açıldı. Sıkıntı yok. Aha, ölüm çukuru. Amen, o müziği çalıyor. Hop. Tamam. Bas gaza. Papi ne oldu?
Listen, I'm going I need you to trust me.
Poppy! Kaçırıldı. Atlıyorum ben. Kurtarmalıyım ha. Arkadaşlar çünkü tren kodu Poppy'de. Selamun aleyküm. Evet, power. Evet, biz Elion Ludwig'den geldik. Bu Stella. Ha. Neyse. Dur bakayım. Şöyle bir şey yapacağız burada. Hoppa. Hoppa. Bir dakika, ne oldu lan? Ha. Olay bu. Gördünüz. Bir yerde kapı açıldı. Neyse oraya doğru gidelim. Game Station. Welcome. Bırak lan beni. Ölüm.
It's been so long. Isn't this exciting, Poppy?
Abi.
Very exciting, Mommy.
Elimi ver.
Mommy heard that Poppy was give you the train code to escape.
Gene aynı bug oldu. Pembe elim varmış gibi gözüküyor ama aslında yok arkadaşlar. Bu oyunun hatası.
Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it?
Niye kolumu koparmışım?
The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that
Altyazıyı kapat abi, çok kasıyor altyazı.
idea, Poppy.
Heh, altyazıyı kapattım arkadaşlar, çok kasıyor.
You're going to have so much fun. Head to musical memory, and Mommy will get things started. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still.
Kurallara uymazsam ne yapacağım ben? He, beni öldürürmüş. Aynen, sen de o beni öldürecek cesaret yok. Hadi bay bay. Sapık mami. Fabrikanın maskotu. Bakın. Neyse indirelim.
Welcome to cehennem. Bu ne lan? Yürü git. Evet arkadaşlar, 3 tane oyun oynamamızı söylüyor. 3 tane oyunu da kazanırsak işte tren kodlarını verecekmiş falan filan falan filan. Evet, birinci oyun başlasın.
Hi kids, welcome to the game station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Neyse ya, alt yazıyı açalım. Daha rahat anlarız olayları.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing musical memory. See you in a bit.
Preparing for departure. 3, 2, 1.
Hem de seni bir güzel çuf çufliyim, çuf çuf. Çuf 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 çuf. Çuf çuf. Çuf çuf. Evet, şu anda kendime yeni bir el yayı yapacağım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, oyunda oluşan bir grafiksel hata bu. Normalde pembe elim çıktı ama oyun hala var gösteriyor ama şu an tabii ki de kullanamıyorum elimi. Evet. Burada bir kaset var ama dinlemeyeceğim. O yeni üreteceğimiz elin hakkındaki bilgilerini veriyor işte. Elektrik taşıyabiliyoruz o elle. 10 saniye bekletebiliyoruz sadece. Senin gibi. Ananı avradını. Aa, bana patladı. Dur yerleştirelim tekrar. Korktum ya. Ne o kadar ses çıkarıyorsun? Abi aniden her şey hareket ediyor. Çok korkuyorum ya. <clears throat> Tamam. Şimdi yeni bir el üretiyorum kendime. Aha. No paint in machine. Makinede boya yok diyor şu an. Çekil bakayım.
Oha. Lan. Ver lan şuradan bir tane boya. Hocam ver şu boyayı, canımı sıkma. Hocası. Hocası. Ver şuradan boyayı. Ben bir ara oynarken her tarafı boya yapmıştım. Boyayı elimden kaçırdım falan filan işte. Neyse. Tamam. Tamam, makinede boyalarımız var artık. Tamam, elimizi artık alabiliriz. Ver lan. Evet, artık yeşil elimiz var. La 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 la. Evet. Çekil bakayım. Evet, elektriği alıyorum. 10 saniye içinde buraya vermem lazım arkadaşlar. Evet, şimdi birinci oyuna başlayacağız. Gene beni bekletiyorsun.
I know when your birthday is.
Doğum günüm. Bilemedin doğum günümü. Hadi bay bay. Evet. Birinci oyun. Müzikal memory.
Welcome to Musical Memory.
Hoş buldum.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Bu hafıza ve bilimsel işte test. İşte beynini kontrol ediyor. Beynin ne kadar hızlı çalıştığını gösteriyor. Gösteriyor. Okey.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Ekranda belirli renkler gösterilecek. Onların aynısını oluşturmaya çalışacaksın. Bonzo sana.
Bunzo will slowly lower towards you.
Aha.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Canavar yukarıda.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck.
<laughs> Eyvallah. İyi şanslar dedi.
Oh, isn't it amazing?
Gene mi geldin?
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Allah'ın sapı.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be.
Ananı satayım senin geliyor.
It's been such a long time to play, to cheer, to eat.
Gelme, gelme ya. He. Oo.
That's the dinner Good luck.
Abi ne boş yapıyorsun ya. Ya sabır. Evet, renkler geldi.
Red. Red. Yellow.
Red, yellow,
Red. Yellow. Green.
red, yellow, green,
Red. Yellow. Green. Red.
red, yellow, green, red,
Red.
yellow, green,
Red. Red.
red, yellow, green, red, red. İşte bu.
Round two.
Round 2. Hadi bakalım.
Green.
Yeşil,
Green. Blue.
green, blue,
Green. Blue. Green.
green, blue, green,
Green. Blue. Green. Blue.
green, blue, green, blue,
Green. Blue. Green. Blue. Yellow.
green, blue, green, blue, yellow. Doğru mu? Tamam.
Green. Blue.
Green,
Blue. Yellow. Violet.
green, blue, green, blue, yellow. Oh. Violet de yaptık. Olay bu.
Round three.
Olay bundan ibaret.
Violet.
Violet.
Violet. Violet.
Violet, violet.
Violet. Violet. Orange.
Violet, violet. Orange nerede?
Violet. Violet. Orange. White.
Oha. Violet, violet, orange, white. Abi sakın.
Violet. Violet. Orange. White. Orange.
Yuh. Ay, yanlış yapıyordum az daha. Orange. Çok kasıyor ya.
Violet. Violet. Orange. White. Orange. White.
Yuh. Orange. White. Orange. Oh. Oh. Çok korkuyorum yanlış yapacağım diye burada var ya. Lan kırmızı gösteriyor salak. Blue J. Ha, semboller de çıkıyor artık. Blue J kalp. Blue J part J. Tamam. Blue J R J Pi J Blue J Heart J Pi Green. Oo.
Round 5.
Round 5. Hadi bakalım.
J, violet, burgundy, snow, white, white, smiley face, J, white,
Yuh. Bunu ezberleyemeyeceğimize göre makineyi bozmamız lazım.
orange,
Bozamadım makineyi. Lanet olsun.
burgundy,
Lanet olsun, bozamıyorum makineyi.
Omega, ravenous, red, H, snow, white, snow, white, red,
La makineyi bozamıyorum ya. Başka zaman bozarım. Geldi Bonzo bu arada.
yellow, question mark,
Bozamadım makineyi ya. Ah! Hı hı. Bak belanı versin senin. Senin de o Poppy Playtime'ın da Allah bin belasını versin. Altıma sıçıyordum az daha ya. Baştan başlarsa video biter. Başta başlamaz herhalde artık ha.
Yellow, omega, ravenous, snow, red, yellow, E, blue, banana, omega, blue, blue, banana, lambda, blue, burgundy, banana, ravenous, yellow, omega.
Yapacağım şey şu makineyi bozmak, hele şükür be. İşte makineyi bozmaktan korkuyorum. Yoksa Bonzo hayvanı geliyor.
It broke. That's no fun.
Tek de yapamadık ya tüh.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code training.
Ya seninle işletmeninle ver şunu ya.
Look hard. Mommy was hoping the game could last
Ya yürü git be koçum. Bir sürü engel çıkmış.
It's okay, love.
Onu nasıl aklımda tutabilirim acaba?
Other ways to play with you.
Ya yürü git, ben seninle oynarım gerizekalı. Aa, hiç çıkamadım. Tamam, sen benimle oynarsın koçum. Öyle bir korktum ki kalp atışlarım hızlandı. Bir de o korkuyu yani siz yaşayın. Bayağı kötü olur yani. Ya hocam neyi bekletiyorsun Allah'ını seversen. Oyunda en sevmediğim kısım burası. Play care. Neyse gel bakalım. Gel bakalım sen hele gel.
Evet. Gel bakalım. Salak gibi ben butona basamadım ya. Butona bassaydım. Gel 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 gel. Gel hadi gel. Çok yavaş bu ya. En sevmediğim kısım bu oyunda var ya. Tamam. Ya şimdi merdivenlerden çıkacağım. Okey. Bir saniye, önümü göremedim. Çünkü ben bir körüm. Hı. Ver. Gönder. Biraz dinleneyim ya. Oy. Ellerim ağrıdı ha. Ver lan. Tamam. Ya sen nasıl bir gerizekalı bir aletsin ya. Hadi. Tamam. Çek şunu. Çek şunu. Dur, Allah'ını seversen dur artık. Oh. Oh. Amelelik yaptık resmen ya. Çek. Makine alsın şunu. Makine kabul etmedi.
He, ben sona kadar getirmemiş. Hakem ne diyorsun sen? Lan! Heh, tamam şimdi kabul ettim. Çek şunu çek. Çek çek iyice çek. Çıkar beni. Az önce çok korktum ya. Gerçekten az önce yani çok korktum. Demek ki o çalışma butonuna basamayınca Bunzo da tekrar gelip yakalayabiliyormuş. Onu bu arada ilk defa yaşıyorum. Yani ne kadar saçma ya gerçekten. Yani çocukları bu kadar manipe ettire, yani manipe mi deniyor? Ne deniyor? Yani bu kadar oyunda yapmamaları lazım bence. Tamam, Poppy Playtime oyunu çok güzel. Ben de severim ama böyle korku sahneleri olunca insan dayanamıyor ve otomatik olarak çığlık atıyor yani. Net. Ya bak. Allah senin belanı versin. Ah, dondu. Tamam. Çıkalım. Ya gene neyi bekletiyor bu? Hocam izin ver çıkalım artık da. Hocam izin ver de çıkalım artık ya. Hı. Lan. Oğlum niye gitmiyor? Oyun kafayı yedi ha. Oğlum çıksana. <laughs>